Orada kalmıştık en son. Fakat e, aradan bin yıl geçti ve bir şeyler ters gitmeye, kutlu zaferler yerini hüzünlü mağlubiyetlere bırakmaya, mehter marşlarıyla fethedilen topraklar ağıtlarla terk edilmeye başlanmıştı. Oldu. Türk milleti Mustafa Kemal'in önderliğinde İnönü'de, Sakarya'da ve otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki'de Dumlupınar'da bu toprakların her karışının sonsuza dek kendi vatanı olduğunu cihana kabul ettirdi. Cihan üstümüze gelse dahi geriye bir adım atmayacağımızı bir kez daha hatırlatmak için yine alanlardayız. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl kutlamalarında yer alan tören unsurları birazdan başkent Ankara'nın en işlek bölgesi olan Atatürk Bulvarı'nın iki ucunda bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi arasındaki güzergahta Türk Silahlı Kuvvetleri Karma Bandosu eşliğinde tören geçişlerini yapacak. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu olarak biz de yapılacak olan bu tören yürüyüşünü sizlere en iyi şekilde ulaştırabilmek amacıyla tören güzergahında konuşlanmış beş adet naklen yayın aracımızla bu gururu, bu coşkuyu sizlere ulaştırmanın çabasını.
Ayrılmış idi. Belki ilerideki zamanlarda daha geniş e, konuşacağız vaktimiz olursa. Bu e, sonucunda e, mütareke imzalamıştı ve ardından da e, savaş safhasının, yani cephelerdeki mücadelesinin en son safhasıdır otuz Ağustos e, Zafer Bayramı olarak kutladığımız bugün. Yani şöyle söyleyebiliriz, Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biridir. Yani yaklaşık iki yüz yıldan beri geri çekilmekte olan
Tören birliklerinin hemen önünde içinde tören kıta komutanı Tuğgeneral Erdin Kaya'nın olduğu araç yer almakta. Tören kıta komutanı Erdin Kaya, polis ve jandarma unsurlarından oluşan motorlu eskortun eşlik ettiği araç üzerinden tören güzergahı boyunca vatandaşların bayramını kutlayacak. Sizler de birazdan görüntüleri göreceksiniz. Sayısız şehitten, gaziden selam. Ne büyük bayram bu, bu ne büyük seyran. O güzel rengine hayranım hayran. Yoluna bir değil, bin canım kurban. Ey mavi göklerin süsü, gururu, batan bu topraklar cömert. Kutsal bir ateşim ki ben sönmez. İnanın Mustafa Kemaller tükenmez.
Atatürk diyor ki, bu milletin evlatlarının dinle, göklerden gelen bir ses sana ne diyor dinle. Türk vatanı üstünde sönmez güneşsin sen, kartal yuvalarında hürdür millet seninle. altmış dokuz gazi vermiştir. Bugün sizler başkent Ankara'da meydanların dolduğunu ve bayram coşkusuna Ankara'da bulunanların nasıl eşlik ettiğini göreceksiniz. Birazdan zaten ekranlarımızda biz de bu coşkuyu sizlerle paylaşacağız ve sizlere aktaracağız. Değerli Özel Asayiş Komutanlığı Birliği. Jandarma Özel Asayiş Birlikleri şanlı tarihimiz, Ulu Önder Atatürk ve kahraman
Fakat e, daha sonraki gelişmelere gösterdi ki bu durumdan e, bu vaziyet böyle sürdürmeyi e, göze almış veyahut bunun için her türlü çabayı göstermeyi planlamış idi. Yani şöyle söyleyeyim, bir, e, savaş sonrası acaba bu varlık nasıl sürdürülebilir, farklı görüşler, farklı siyasi fikirler ortaya çıkmış olmasına rağmen bir grup Türk milletinin ve devletinin varlığını yeni şartlar çerçevesinde yeni bir mücadeleyle ve bunu topyekün bir bazı mebuslar e, tutuklanarak sonra Malta'ya sürecek. Bunun üzerine bunun üzerine Osmanlı Meclis Mebusanı on sekiz e, Mart'ta toplanarak böyle bir ortamda çalışamayacağını ifade eder. Evet, bu Büyük Selçuklu dönemi biliyorsunuz. Büyük Selçuklu aslında Türkleri çıkacak bir askeri bir güçleri de kalmadığı için kısa sürede Anadolu Türk milli, Türk milletinin vatanı.
Muhteşemler. İyi ki varlar. Bugünleri bize emanet ettiği için önce Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimize Allah rahmet eylesin diyorum. Hür yaşıyorsak bu vatanda onların sayesinde.
Neler hissettiniz askerleri falan görünce?
Çok duygulandım. Çok duygulandım. Yani emanetlerine inşallah sahip çıkarız. Gençlere emanet etti bu vatanı. Bizler de durmadan yürüyeceğimize ant içiyorum.
Hı hı. Ee, siz de bu yaşınıza rağmen bayrağınızı alıp gelmişsiniz.
Yani, yani en büyük bayram bu bayram bizim için. En büyük bayramımız.
Ee, otuz Ağustos mutluyuz tabii, coşkuluyuz. Seviyoruz.
Ee, burada geçit törenini izlediniz. Neler hissettiniz? Neler düşünüyorsunuz?
Bir kere heyecanlandık yani. Onları izlemek insana e, şevk veriyor, mutluluk veriyor, gurur veriyor açıkçası. Bu şekilde.
Hı. Hani siz bir şey söylersiniz.
Allah milletin en büyük bayramı. Allah Türk milletine nicesini nasip etmeyi nasip etsin öncelikle. Bu mutlu günü her zaman bizim için milletçe önemi, anlamı her zaman çok büyüktür. Yalnız biraz tabii ki sönük geçiyor eski bayramlara göre. Çünkü hipodromdaki olan bayramlar daha biraz daha ihtişamlıydı ama bu kadarına göre milletçe kafi. Millet olarak her zamanki hasretimiz, önemli özelliğimiz bu bayramları şuurlu şekilde kutlamak ve devamına olabilecek nesillerde aynı şuur içerisinde evlatlarımızı yetiştirmek, millete, devlete bağlı olarak sahip çıkmak. Çünkü memleket kolay kurulmadı. Bu günleri yani yaşamak milletçe çok büyük kıvanç, gurur kaynağı. Allah nasip etsin. Allah milletimize daim etsin. Ordumuza, silahlı kuvvetimize daim muzaffer eylesin. Allah bir daha böyle bir zafer bayramı kutlamaya neden olabilecek girdaplı ve kaoslu ortamları Allah göstermesin. Milletimize Allah muzaffer eylesin her zaman, her alanda.
Ben kırk sekiz senedir daha bir kortej izlemedim. Önceden çocukken izliyorduk. Duygularımız çok yüksek. Yani anlatılmaz yani. Görmek lazım. Gördük. Bu sene memnunuz. Memleketimizi seviyoruz. Böyle zafer bayramlarına e, çok seviyoruz. Zaferlerimizi anmak. E, Ağustos, otuz Ağustos hem de Ağustos zafer ayıdır. Yani bunları da biliyoruz. Yani nasıl anlatayım bilemiyorum. Yani hususi geldim ben burayı izlemek için.
Hı hı. Askerlerimizi gördünüz. Neler hissettiniz onları görürken?
Ben yirmi ay askerlik yaptım. Ne hissettiğimi kendim çok iyi bilirim. Yani duygulanıyoruz. Göğsümüz kabarıyor. Bunlar vatan bekçilerimiz, her şeyimiz onlara emanet. Allah onların ayağına taş değdirmesin. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ben de çok duygulandım eşimin dediği gibi. Buraya hususi izlemeye geldik. Askerleri görünce hele de ilk bayrağımız, büyük bayrağı çok istiyordum. Kenarından tutmak bile istedim yani. Duygulandım yani. Askerimize, milletimize Allah sağlık, sıhhat versin, korusun, zarar ziyan vermesin yani. Bir ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Çocuklarımı da okuttum. Hepsi sevi seviyor vatanını.
Türk olmak başka bir şeydir yani.
Her, her sene geliyoruz vatanımızı görmek için. İşte bu kadar.
Merhabalar, bütün ulusun Türkiye Cumhuriyeti'nin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. yirmi iki bin dokuz yüz otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Dumlupınar'da Başkumandanımızın ülkeyi kurtardığı yıldan itibaren Türkiye'mizde yaşıyoruz ve Türkiye'mizde hep birlikte yaşamak istiyoruz. Genciyle, inançlısıyla, inançsızıyla, daha sonra Alevisiyle, Sunnisiyle, Kürdüyle, Türküyle kardeşçe Atatürk'ün mirasına sahip çıkmak istiyoruz. Bunu bize çok görmeyin, bütün gençlere çok görmeyin. Bu ülke çok güzel, Atatürk'ün izinde ilerliyoruz ve biz çok onurlu ve gururluyuz bu ülkede yaşadığımız için.
Askerlerimize çok teşekkür ediyoruz. Çok harika bir geçitti. Hava, yani şu an Ankara'da hava otuz beş derece. Ee, buna rağmen bu kadar muntazam göster gösteri sergiledikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.